Merhabalar, ben bugün sizlere Sivas Kongresi'ni anlatacağım. Sivas Kongresi, Mustafa Kemal Atatürk'ün Amasya Genelgesi'ni açıkladıktan sonra bir çağrı üzerine Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işgale uğrayan Türk topraklarını kurtarmak ve bağımsız olmak için çareler aramak amacıyla seçilmiş ulus temsilcilerinin Sivas'ta bir araya gelmesiyle dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında gerçekleşen ulusal bir kongredir. Sivas Kongresi'nde alınan kararlar, daha önce gerçekleştirilen Erzurum Kongresi kararlarının genişleterek tüm ulusu kapsar bir nitelik kazandırmış ve yeni bir Türk devletinin kuruluşuna bir temel olmuştur. Sivas Kongresi'nde Erzurum Kongresi'nin tüm kararları kabul edilmiştir. Sivas Kongresi'ne Erzurum Kongresi'nde seçilen Heyeti Temsiliye üyeleri katılmıştı. Diğer bölgelerden de gelen üyelerle beraber ulusal bir kongre niteliği kazanmıştır. Delege sayısı birçok kaynakta farklılık gösterse de sonradan katılanlarla beraber kırk bir kişi olduğu söylenebilir. Bu kişilerden en önemli isimler şunlardır: Mustafa Kemal Atatürk, Hüseyin Rauf Bey, Bekir Sami Bey, Fevzi Baysoy, Raif Dinç, Refet Bele, Kara Vasıf, İsmail Fazıl, Macit Suner ve Necip Ali. Erzurum Kongresi'nde seçilmiş olanlar ise şu kişilerdir: Mustafa Kemal Atatürk, Hüseyin Rauf Bey, Raif Dinç, İzzet Efendi, Servet Bey, Sadullah Efendi, Fevzi Baysoy, Bekir Sami Bey, Hacı Musa Efendi. Sivas Kongresi'nde alınan kararlar: bir. Milli sınırları içerisinde vatan bölünmez bir bütündür, parçalanamaz. iki. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet topyekün kendisini savunacak ve direnecektir. üç. İstanbul hükümeti harici bir baskı karşısında memleketimizin herhangi bir parçasını terk mecburiyetinde kalırsa vatanın bağımsızlığını ve bütünlüğünü temin edecek her türlü tedbir ve karar alınmıştır. dört. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak temel esastır. beş. Manda ve himaye kabul edilemez. altı. Milli iradeyi temsil etmek üzere Meclis-i Mebusan'ın derhal toplanması mecburidir. yedi. Aynı gaye ile milli vicdandan doğan cemiyetler, Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında genel bir teşkilat olarak birleştirilmiştir. sekiz. Genel teşkilatı idare ve alınan kararları yürütmek için kongre tarafından temsil heyeti seçilmiştir. Maddelerle Sivas Kongresi'nin önemi. Kongreler dönemi kapandı. Misak-ı milli esasları belirlendi. Heyeti temsiliye bütün vatanı temsil eder hale geldi. Milli birlik ve beraberlik büyük oranda sağlandı. Ulusal örgütlenme tüm vatanı kapsadı. Gücünü halktan alan yeni bir otorite ortaya çıktı. Mustafa Kemal lider olarak benimsendi.
Erzurum Kongresi kararları ulusallaştı. Mondros Mütarekesi reddedildi. Sivas Kongresi milleti temsil eden tek kurul oldu. Tam bağımsızlık ve milli egemenlik ilkeleri temel prensip olarak kabul edildi. Mandacılık kesin olarak reddedildi. Kuvayi Milliye cepheleri arasında kumanda birliği sağlandı. Sivas Kongresi'nden Cumhuriyet'in ilanına. Atatürk başkanlığında dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz ve on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında gerçekleştirilen Sivas Kongresi ile Mustafa Kemal Paşa'nın gençlik yıllarından beri düşündüğü ve seslendirdiği, Samsun'a çıktığı andan itibaren resmi yazışmalarında en önemli mesele olarak yer verdiği milli egemenlik ve milli irade kavramları devlet hayatına yansıtılmaya başladı. Halkın bütününü kapsayan ilk örgütsel faaliyet Sivas'ta gerçekleştirildi ve Sivas Kongresi şekli ve içeriği itibariyle adeta milli bir meclis işlevi gördü. Kongrede yeni seçilen üyelerin katılımıyla yurdun tamamını kapsayan Heyet-i Temsiliye, ülkenin kaderinde birinci derecede söz sahibi bir kurul halini aldı. Ulusal hareketin meşru organları biçimleştirilmiş oldu. Sivas Kongresi yedi günlük çalışmayla devletin önündeki engelleri ortadan kaldırarak halkı bir bütün halinde çizdiği program doğrultusunda harekete geçirmeyi sağladı. Bu hareket dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide büyük bir zafere kapı açıp yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ise Cumhuriyet'in ilanıyla taçlandı. Bu videoyu hazırlarken kullandığım kaynaklar bunlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.